Manşete hoş geldiniz. Bu sarma on T L Ikea'daymış. Ben yeni gördüm. Esasen bu fotoğraf ve fotoğraflar birkaç kare var. Ocak ayında paylaşılmış. Yani Ocak'tan Mayıs sonuna fiyat artmış olabilir, değişmiş olabilir, bilmiyoruz. Ama Ocak'ta bile gerçekten düşündürücü. Sarmanın fiyatı. Tane fiyatı. Bakın Ikea yaprak sarma adet. Burada da Ikea var ama Ikea'da yaprak sarması yok elbette. Türkiye'ye özgü bir galiba seçim bu. Yaprak sarma. Yaprak dolması da diyorlar Anadolu'da ama bizim memlekette yaprak sarması denir. Sadece sarma diyenler de var. Yaprak sarması denir çünkü lahana sarması da vardır. Ondan dolayı yaprak sarması denir. Dolma denmez. Bana göre de dolma değildir yani. Dolma biber dolmasına, patlıcan dolmasına denir ama yöresel olarak tarifler, tanımlar değişebiliyor. Bir şey demeyeceğim. Burada mühim olan bir adet sarmanın on T L olması. Yani gerçek gündem bu. Yani diğerleri hep işte Süper Lig'deki mücadele, ne bileyim voleybol kadın takımının, kadın milli takımının Amerika'ya ekonomi sınıfında seyahat etmesi, ne bileyim köpek itlafı tartışmaları, Gezi'nin yıl dönümüymüş, birkaç gün devam edecek kutlamalar, bu filan. Yani bütün bunlar hepsi gündem değil, ana gündem değil, ana mesele değil. Tabii şu anda magazin medyası bir medyumla yıkılıyor. İşte Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını tahmin etmişti. Ondan sonra da Sinli Kaflı acayip bir küfür videosu paylaşmış. Halkı kin ve düşmanlığa tahrikten tutuklanmış. Acayip yani, trajikomik şeyler. Öbür tarafta Deniz, Ak- Deniz Akkaya kızıyla arasındaki mesele, işte eski eşiyle veya neyse kızının babasıyla arasındaki meseleden dolayı bir dizi video çekti. Sabahtan beri milyonlarca seyrediliyor falan. Bir rahatlama alanı olabilir veya insanların özel hayatına merak olabilir. Herkes bu konuda ahkam kesiyor olabilir. Zararsız bir alan olduğu için, başına bir şey gelmeyeceğini bildiği için ama gündem budur. Bir adet sarmanın on T L olmasıdır ki o da Ocak ayı fiyatlarıyla. beş ay sonraki fiyatı bilmiyorum. Ikea'da hala yaprak sarması var mı? Yaprak sarması varsa tanesi on T L mi yoksa fiyat değişti mi? Ne olur paylaşın. Paylaşın, ben de burada paylaşayım. Evet, bu da başka bir açıdan çekilmiş e, fotoğraf. Gerçekten de öyle. Bir adet zeytinyağlı yaprak sarma on T L. Yani on tane aldığınızda yüz T L ödüyorsunuz. yirmi tane aldığınızda iki yüz T L ödüyorsunuz. En yüksek banknotla yirmi adet yaprak sarması alabiliyorsunuz. Yani çok acıkmışsanız karnınızı doyurursunuz ama işte en yüksek banknotla alabildiğiniz şey bu.
Gerçek gündem bu. Gerçek gündem bu. Fakat maalesef bu konuşulmuyor, konuşturulmuyor. Gerçek gündem tünelin faturasının yurttaşın cebinden geçmesi. Geçmediği tünelin. Geçmediğiniz tüneller, köprüler, otoyollar, geçitler, ne bileyim Marmaraylar falan neyse. Onlar için şey ödüyorsunuz. Para ödüyorsunuz geçmediğiniz halde. Üstlenici firmaya. Yap işlet devret modeliyle inşa edilmiş iki bin on altıda trafiğe açılmış Avrasya Tüneli. yedi yılda beş nokta dört milyar T L ödenmiş. Ulaştırma Bakanlığı önümüzdeki yıllarda da yüklenici firmaya ödeyeceği rakamları çıkarmış. Çünkü garantinin çok altında geçiyor. Garantinin çok altında kullanılıyor. Şehir hastaneleri böyle. Havalimanları böyle. Her şey ama her şey böyle. Bu iktidar yirmi yirmi iki yılda bunu öğrendi ki İstanbul Büyükşehir'den taşıdığı bir şeydir. Fakat özellikle son on iki yılda beşli çete dediğimiz belki ellili yüz ellili çete oldu. Bu çete üzerinden çok güzel zenginleşme aracı, kamu kaynaklarıyla zenginleşme aracı buldu. Bir proje icat ediliyor. O proje belli isimlere veriliyor. O isimler kendi paralarıyla da değil, kullandıkları banka kredisiyle orayı yapıyorlar. Sonra o krediyi ödemiyorlar. Sıfır faizli kredi üstelik. Sonra o proje işte müşteri garantili olarak, geçiş garantili olarak inşa ediliyor. Sonra vergi barışıyla vergileri de affediliyor falan. Sonra aralarında kırışıyorlar. Bilmem kaç yıl boyunca. Yani yarın öbür gün Türkiye'nin idaresine birileri geldiğinde bu sorunla karşılaşacak. yirmi otuz yıl ipotek altına alınmış kamu kaynakları, kamunun parası çalınmış, kullanılmayan atıl projelerle, kimsenin kullanmadığı, uçakların uçmadığı havalimanlarıyla filan. Gerçek gündem bu. Gerçekten bu. Bundan sonra bahsedeceğim diğer konular da elbette bunun sonuçları. kırk bir kiloya düşen, konuşamayan, yürüyemeyen, sadece nefes alabilen ağır hasta, tutsak Abdülkadir Kuday, Kobani olaylarından dolayı gözaltına alınıp tutuklanmış iki bin on dörtten bu tarafa. Toplum için tehlikeli diye tahliye edilmiyor. Binlercesi var böyle. Sadece yirmi sekiz Şubat paşalarının tahliye edilmesiyle rahatlayabilir ya da işte efendim adalet geldi, adalet döndü ülkeye filan diyecek halimiz var mı? Rahatlayabilir miyiz? Binlercesi bu durumda. Sonra işte vize meselesi. Yani Batı ülkeleri acayip bir şekilde vize vermiyor size ama en pahalı pasaport sizinkisi. Yani pa- pasaport çıkartmak, on yıllık pasaport almak Türkiye'de sekiz bin altı yüz yirmi üç T L'ymiş. Yani bu da iki yüz altmış sekiz dolara tekabül ediyor. Dünyanın en pahalı pasaportunu veriyoruz. Ama değer sıralamasında bilmem kaçıncı sıralarda. yüz on sekiz ülkeye vizesiz gidilebiliyor. Yarısına gitmezsiniz zaten de ama Batı'ya, Avrupa'ya, e, Kuzey Amerika'ya gidemiyorsunuz. Yani Amerika, Kanada, Batı Avrupa'da, İngiltere dahil bütün yirmi sekiz üyeli Avrupa Birliği ülkelerine gidemiyorsunuz vizesiz olarak ki önemli olan da bu. Yani bir pasaport, Türkiye'de bir pasaportun kıymeti, değeri vizesiz Avrupa'ya gidebilmesiyle ölçülür. Yani Amerika'yı, Kanada'yı saymıyorum hadi. Yani vizesiz Avrupa'ya gidemiyorsanız o pasaportunuzun bir kıymeti yoktur. Özeti budur. Bosna Hersek'e gitmek, Fas'a gitmek ya da Japonya'ya vizesiz gitmek değildir ölçü. Kaç kişi gidiyor? O arada Birleşik Krallık'ta pasaport, burada yaşadığım için en iyi bildiğim şey bu. Ücret bu. Hemen hükümetin sitesinden görebiliyorsunuz. seksen sekiz buçuk pound. Bu da üç bin altı yüz T L'ye tekabül ediyor. Evet. Şimdi gündem bu. Yani katil rahatsız olmuşa benziyor derken bu gün iki ana konuda katil rahatsıza, rahatsız olmuşa benziyor diyorum. Yani alttaki K J sadece fotoğraftaki katili anlatıyor değil. Önce beş yıl önce beş yıl sonra aynı tören, aynı gün, biri soldaki yirmi yedi Mayıs iki bin on dokuz Ülkücü Şehitleri Anma töreni, e, tam olarak Ülkücü Şehitleri Anma Günü. Bahçeli konuşuyor. Tam arkasında soldaki fotoğrafta yirmi yedi Mayıs iki bin on dokuz öldürülen Ülkü Ocakları o günkü Genel Başkanı Sinan Ateş var. Ve sağdaki fotoğraf yeni, dün çekildi. Orada da bugünkü, yani Sinan Ateş'in katil zanlısı olarak geçen, cinayet e, katil zanlılarından biri olarak geçen, öldürme emrini veren isimlerden biri olarak geçen, aracıyla falan pek çok konuyla işin içerisinde tanıklıklar var. Ahmet Yiğit Yıldırım. Soldaki fotoğrafta maktul görünüyor. Sağdaki fotoğrafta da işte onu kastettim. Katil zanlısı diye düzelteyim. Katil zanlısı rahatsız olmuşa benziyor. Katil zanlısı değil, katil zanlısı. Katletmek, katil zanlısı. Katletme fiilinin zanlısı manasına. Tam olarak Türkçesi böyle. İzleyelim birlikte. Soldaki Bahçeli ile sağdaki Bahçeli'yi üzerine konuşacağız.
Elbette her yirmi yedi Mayıs'ta olduğu gibi ikamesi ve ihmali söz konusu olmayan manevi görevimizi yerine getirmek maksadıyla Kızılcahamam Ülkücü Şehitler Anıtı'nda toplandık. Aziz şehitlerimizi rahmet ve hürmetle anmak için bir araya geldik. Sözlerimin hemen başında hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Halk Televizyonu, Now Televizyonu, Sözcü Televizyonu başta olmak üzere M H P ve Ülkü Ocakları düşmanlığının sahnesine dönüşen gazete ve televizyonlarda yurt içinden ve yurt dışından katılarak itibar cellatlığına soyunan, haksız ve hayasız iddialarda bulunan, şerefsizliğin kisvesine bürünen kimler varsa mahkemede dinlenmelerini, ifadelerinin alınmasını, şayet varsa tevsik edilmiş bilgi, belge ve bulgularını mahkemeye sunmalarını istiyor. Bu hususta adli müracaatımızı en kısa sürede gerçekleştireceğimizi şehitlerimizin manevi huzurunda ilan ediyorum.
Evet, Ayşe Ateş, Sinan Ateş eşi, katledilen Sinan Ateş'in eşi. Bu sonu ve sonucu belli bir adalet savaşı tweetini paylaştı. Gerçekler ortaya çıktıkça günden güne büyüyor. Korkudan küçücük bir tepenin ardına saklanmış, öyle bir tepe ki gerçeği yüze vuran her rüzgarda biraz daha küçülüyor diyor. M H P ve Ülkü Ocakları yöneticilerini ve genel merkez katını kastederek. Sonra da Yolun Sonu Görünüyor şiirinden paylaşımda bulunmuş. Adaletin gelir kendi, ne ağa der ne efendi, azılı günler tükendi, yolun sonu görülüyor. Sinan'ın katledilmesiyle bu siyasi cinayetle uzaktan yakından ala- alakası olan her kim varsa bunu her gece uyumadan önce her sabah uyanır uyanmaz bir kez okusun demiş. Evet, yani çember daraldı, yolun sonu görülüyor demiş ama bakalım iş nereye gidecek. O arada Devlet Bahçeli'nin grup konuşması vardı. Grup konuşmasında normalleşmeye çaktı. Yani normalleşme ve yumuşama kelimelerinin her cümlenin başına iliştirilip Türkiye yüzyılı hedeflerimizden ödün vermemiz isteniyorsa hiç kimse boşuna çabalamasın dedi. Normalleşme istemiyor. E, cinayet ve bu cinayetin, yani cinayet soruşturması tamamlansın ve bu cinayetin M H P ve ülkü ocaklarına çıkan neyse kolları bacakları neyse kesilsin bu tezler diyor. Hesaplaşacağız, helalleşmeyeceğiz. Bu başlıkla görmüş Karar Gazetesi. Sağda da Sinan bana beni öldürmek için kiralık, kiralık katil arıyorlar dedi diyen Ayşe Ateş'in sözleri var. Cinayetten birkaç ay önce eşinin kendisiyle konuştuğunu anlatıyor ve Olcay Kılavuz'la Ahmet Yiğit Yıldırım beni öldürmek için kiralık katil arıyor dedi diyor. Bunun için bir sürü kişiye de gitmişler. Evet.
Bunları anlatıyor Sinan Ateş'in eşi ve e, M H P Genel Merkezi ve Ülkü Ocakları da asla normalleşmeyeceğiz diyor. Bir hesaplaşma anı var ve zaten Bahçeli'nin Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın da arkasına alarak tıpkı Sinan Ateş gibi bu mesajı vermesi önemli ama katil zanlısı rahatsız olmuşa benziyor. Şimdi bununla götürecekler. Asla bir normalleşme, yumuşama, şu bu falan beklenmesin. yirmi yedi Mayıs'ın yıl dönümünde darbecileri affetmeyeceğiz demiş işte Erdoğan. Darbe muhtıra dönemi kapandı diyor ama esasen darbelere ve muhtıralara ihtiyaçları var. Çünkü bir darbe söylemi üzerinden, terör üzerinden veya işte efendim hükümetimiz hedef alınıyor, hükümeti yıkma girişimleri filan hedefinden, birliğimize ve beraberliğimize saldırı falan bunlarla ancak durabilirler. Yani bu korku atmosferiyle ancak yürüyebilirler. Yani bunun başka bir yolu yok. İşte bakın terörün sinsi oyunu M G K'nın gündeminde. Milli Güvenlik Kurulu toplanıyormuş. İşte efendim P K K uzantıları. Şimdi bakın yedi başlıka M G K masasında terörle mücadelede genişleme doktrini, genişlemek zorundalar. Terörle mücadeleyi genişletmek zorundalar. Yaymak zorundalar. Dalga dalga büyütmek zorundalar. Başka türlü orada duramazlar, oturamazlar. Irak, Suriye'de teröre destek veren yapılar. Filistin'deki insani dram falan geçeceksin onu. Dört, FETÖ-vari yapılanma girişmeleri, girişimleri ve kumpas faaliyetleri. Sonra Türkiye yüzyılı eksenli milli güvenlik siyaset belgesi filan. Yani bakın tamamen, yani Filistin ve Ukrayna'yı çıkarırsanız tamamen terör, darbe, aman işte efendim kumpas, yapılanma falan bunun üzerinden yoksa bile icat edip bir iş tutma rejimidir bugünkü rejim. Dolayısıyla başka bir şey beklemeyin. Ha, yeni anayasa milli bir ödev. Ve bir de tabii yeni anayasa. Yani her anayasa değişikliğinde on iki Eylül veya darbe anayasalarına gönderme yapılıp anayasa değişiklik, değiştikten birkaç sene sonra da tukaka yapılması sadece Türkiye'ye özgü bir konudur. Ama Erdoğan vazgeçmedi bundan. Sürdürüyor. Muhalefet de tuhaf bir şekilde hayır deyip kestirip atamadı yani. Ne Özgür Özel kestirip atabildi ne de İyi Parti kestirip atabildi. Hayır. Yani müzakereye açık bir hava veriyorlar. Ben seninle anayasa görüşmem kardeşim. Benim, benim böyle bir gündemim yok falan demedi, diyemiyor Özgür Özel. Yani C H P. Şimdi bunu geçen hafta ekrana getirmiştim. Bir kere daha getiriyorum. Metropol araştırmanın Mayıs e, araştırması son derece önemli. Burada iki rakama özellikle dikkat çekiyorum. İlki her üç kişiden birinin kararsız olması. Yani her üç kişiden biri hala hangi partiye oy vereceğini kararlaştırmış değil. Ve bu üç kişiden biri büyük ölçüde A K P'den kopan seçmenler. Dikkat edilirse Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle bu son araştırmada A K P'nin oyu yirminin altına düşmüş durumda. on dokuz nokta iki. Ondan dolayı zaten bir sendeleme hali var ve sürekli kulislere bir takım dedikodular falan yayılıyor. C H P'nin oyuna bakıyorsunuz yirmi iki. Yani C H P de kendi kemik oyunda, kendi çekirdek oyunda.
Kararsızları falan dağıtmayın. Yani şu aşamada kararsızların dağıtılacak hali yok. Kararsızlara bakılacak hal var. Yani kararsızlara bakın. Üç kişiden birinin, üç kişiden biri kararsız, yani kararsız protesto ediyor, cevap vermiyor falan. Üç kişiden biri kararsız. Oyunun rengi belli değil. Bunları dağıtamazsınız. Nereye, ne şekilde, ne biçimde dağıtacağınız bana göre istatik bilim, istatistik bilimiyle çelişir şu aşamada. Ama bakacağınız oranlar bu. A K P'nin yirminin altında olması, on dokuz nokta iki olması, C H P'nin de yirmi iki olması. C H P kendi kemik oyunda, A K P ise süratle eriyor. Böyle bir hal var ve bu hal siyasette önümüzdeki aylarda son derece belirleyici olacak. Yani bu A K P'nin M H P ile anlaşacağı manasına gelmiyor. Seçime gideceği manasına hiç gelmiyor. Bu içeride daha da otoriterleşeceği ve yeni tehditler icat edip, biraz evvel ekrana getirdim, bir biçimde bundan sonraki dört seneyi kurtarmaya dönük politikalar üzerinde duracağı manasına geliyor. Ha, vitrin düzenlemesi yapar, şu bakanı gönderir, bu bakanı getirir, partide düzenleme yapar, metal yorgunluğu der filan falan. Bunlarla meşgul olmayın. Bunların hiçbir önemi yok. Yani Orman Bakanı kim biliyor musunuz? Ulaştırma Bakanı kim biliyor musunuz? Enerji Bakanı kim biliyor musunuz? Düşünseniz de bulamazsınız. Bu bakanlara ismi bilinen isimler eklendi ve ismi bilinen isimler getirildi bu bakanlıklara. Ne olacak? İsmini bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ismini biliyorsun, ne oluyor? Anlatabiliyor muyum? Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları konuşuluyor falan. O açıklamalarda falan değilim. Birazdan bakacağız e, ne anlama geldiğini ama iki bin on altıdan beri yapmadığı ziyareti yapıyor. İçeriye gönderdiği, dokunulmazlıkları kaldırarak içeri gönderilmesine sebep oldu. Bir numaralı sebebi Kemal Kılıçdaroğlu'dur. A K P'nin zaten tineti belli. Öyle yapacak. Dokunulmazlıkları kaldırdı iki bin on altı yılında. Anayasaya aykırı olduğu halde Kemal Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu C H P ve birkaç ay sonra Selahattin Demirtaş ve arkadaşları cezaevine girdi. Dokunulmazlıkları kaldırılmasaydı cezaevine girmeyeceklerdi. Bu kadar net. Bir numaralı müsebbibi, tabii elbette yasayı hazırlayan A K P, M H P, şu bu filan hepsini söyleyebilirsiniz. Şöyle oy verdi, böyle oy verdi diyebilirsiniz. O gün M H P yok gerçi. Yani A K P ama C H P'nin desteğiyle geçti. Yani Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edecekmiş cezaevinde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun acayip bir şekilde koltuktan indikten sonra yaptığı açıklamalar, işte bunlarla müzakere edilmez, mücadele edilir ve işte Selahattin Demirtaş ziyareti filan. Yani sekiz senedir yapmadığı ziyareti şimdi gerçekleştiriyor. Hilal Köylü bir dizi tweet atmış. K R T televizyonu galiba. Kemal Kılıçdaroğlu televizyona çıkmış, konuşmuş. Ee, sorulara cevap vermiş. Bir dizi tweetle de aslında ne demek istediğini yazmış. Ben sarıyla işaretledim okunması gereken yerleri. Partinin başına yeniden gelmek istiyor bence demiş. Ben olsam daha iyi yönetirim.
Düşüncesi bu demek ki. Yeniden aday olacak mısınız sorusuna delegelere bağlı, onlar isterlerse olur tabii demiş ve son tahlilde C H P'de iç hesaplaşma bitmedi demiş. Acayip. C H P'den haber ver derseniz kurultayda Özgür Özel'e yenilen, otuz bir Mart'ta da C H P'nin seçim zaferi ardından işte Özgür Özel'in de koltuğu işte sağlamlaşmışken biraz daha Kılıçdaroğlu'nun tekrar sahalara dönme gayreti. C H P'de ne dönüyor diye sorarlarsa buna böyle cevap verebilirsiniz. Gezi'nin yıl dönümü yaklaşıyor. on bir yıl. Çabuk geçiyor zaman. Siz yokken burada olan ağaçlar, siz giderken de burada selam duracaklar pankartını paylaşmış Bülent Mumay. O ağaçlar Gezi'de duruyor hala. Gezi on bir yaşında. Evet, o ağaçlar Gezi'de duruyor ama ülkede taş taş üstüne kalmadı. Bülent Mumay. Böyle de bir tarafı var. Dönelim İsrail-Gazze meselesine. Ee, İsrail İstihbarat Şefi Yossi Cohen'in Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısı, ki eski savcı, önceki savcı, Filistin soruşturmasını düşürmesi için ona baskı yaptığı, hatta tehdit ettiği The Guardian'da yayınlandı. Büyük ses getirdi bu haber. Çokça da paylaşılıyor şu anda sosyal ağlarda. Ben de İngilizce linkini Twitter'da paylaştım. İsrail'in Dış İstihbarat Teşkilatı Mossad, eski başkanı Yossi Cohen bir gizli toplantıda Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısını tehdit ediyor. Savaş suçları soruşturmasından vazgeçmesi için. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin o zamanki savcısı Fatou Bensouda. Bununla ilgili işte gizli temaslar falan ortaya çıktı. Ee, ve Guardian bunu gerçekten geniş bir haber olarak e, verdi. E, savcının e, halihazırda işgal altındaki Filistin topraklarında işlendiği iddia edilen savaş suçları ve insanlığa karşı işlenen suçlarla ilgili resmi bir soruşturma başlatma kararından önceki yıllarda bu tehdidin gerçekleştiği belirtiliyor. Soruşturma iki bin yirmi birde başlatılmıştı. Geçen haftada hatırlanacağı gibi Bensouda'nın halefi Kerim Han, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Hamas liderleri hakkında Gazze Savaşı'ndaki tutumları nedeniyle tutuklama emri çıkarılmasını talep etmişti. Evet. Böyledir dünya. Yani e, hatta o Kerim Han'a öyle söylüyorlar. Biz bu mahkemeyi Afrika liderleri için, Putin gibi liderler için kurduk. Sana ne oluyor da İsrail, İsrail liderleri hakkında tutuklama istiyorsun? Büyük bir ikiyüzlülüğü ortaya koydu bu İsrail-Gazze meselesi. Batı'nın ikiyüzlülüğünü ve Batı'nın İsrail'e yol vermesini. Daha önceki İsrail'in katliamlarında ve diğer saldırılarında olduğu gibi Amerika bu işi istese bir haftada, on günde, otuz günde, kırk beş günde bitirebilirdi. Çünkü Amerika ne zaman düdüğü çalarsa İsrail durdu. Geriye doğru elli yıllık Orta Doğu tarihi böyle. En az elli yıllık, hatta daha da fazla böyle. Fakat bu defa Amerika o düdüğü bir türlü çalmadı. Bilakis e, Dışişleri Bakanı Blinken dünyayı oyalamakla görevlendirildi. Öte tarafta da sen işine bak dendi. Ve en son e, katil rahatsıza, rahatsız olmuşa benziyor derken bir yönü de bu.
En son bir Refah'a sığınmış sivillerin, Filistinlilerin kampını vurdu İsrail. Güya işte içinde, içeride Hamas liderleri veya Hamas teröristleri var diye. Ve en son e, onaylanan rakam kırk beş sivilin öldüğü, bunun yarısı kadın, çocuk ve yaşlı. Bu izah edilemedi Batı'ya. Batı'da homurdanma arttı. Bunun üzerine de e, trajik bir hata dedi ve soruşturma başlattık dedi İsrail Başbakanı Netanyahu. Hata falan değil. E, Refah'a saldıracaklarını defalarca söylediler ve saldırdılar. Hata falan değil. Bilakis bile isteye yapılan bir şey. Enteresan bir durumda, enteresan bir biçimde Türkiye'den yapılan paylaşımlara falan da baktığınızda, Türkçe yapılan paylaşımlara falan da baktığınızda, e, Hamaslılar sivilleri kalkan, canlı kalkan olarak kullanıyorlar. Hamaslı teröristler veya Hamas liderleri işte Filistinlilerin arasına dağılmış durumdalar. E ne yapacak İsrail? Bombalayacak tabii diyorlar. Yani enteresan bir şekilde. Yani başka zaman bir rehine filmi seyredersin ve orada işte ne bileyim bir banka soygunu gerçekleşmektedir. Banka soygununu yapanların elinde birkaç rehine vardır. Banka müşterisi mesela. Ondan dolayı polis operasyon yapamaz. Ne yapalım canım, bunları bunları canlı kalkan olarak kullanıyorlar. Ee, soyguncular niyetleri çok kötü. Bankayı havaya uçuralım demez hiçbir polis şefi veya filmde de hiçbir senarist bunu böyle yazmayı düşünmez. İçe, bir tane rehine bile varsa o rehine için içeride bir düzine soyguncu da olsa o tek rehine için o bankayı havaya uçurmayı veya e, ne bileyim operasyon yapıp öldürelim, arada da rehine giderse gitsin filan, yani soyguncuları öldürelim, rehine de ölürse ölsün diye düşünmez. Hiçbir müzakereci, polis şefi, hiçbir idareci, emniyet müdürü, polis müdürü neyse. Ama burada tam tersi oluyor. Birkaç terörist var diye içeride milyonlarca vatandaş katledildi. İşte cenazelere ağlayan çocuklar, cenazeleri seyreden çocuklar ve bir nesil böyle yetişiyor. Yani Hamas gider, Mamas gelir. Mamas gider, başka bir şey gelir. Yani nesiller bu ölümlerle, bu kan banyoları altında yetişiyorlar, pişiyorlar, hayatları biçimleniyor bu travmalarla. Bu da Gazze'nin soldaki yedi Ekim saldırılarından önceki görüntüsü, uydu fotoğrafı. Burada işte ışıl ışıl bir kent görülüyor. Gazze şeridi. Sağda da karanlık Gazze. İsrail'in yedi Ekim'den bu tarafa yedi sekiz ayda yaptığı sonuç getirdiği yer. Yani iki iki nokta üç milyon insanın yaşadığı bir şerit. İşte eni sekiz on kilometre, uzunluğu kırk kırk iki kilometre olan daracık bir şeritte. Zaten açık hava hapishanesi gibi bir yerde yaşıyor insanlar. iki nokta iki milyon, iki nokta iki milyon neyse insanın hayatını kararttı. On binlercesini de öldürdü. İsrail katletti. Dünyanın gözü önünde. Evet. Yani amaçlarına ulaşmış olabilir. Bir biçimde son tahlilde evet Gazze'yi haritadan silmiş olabilir. Filistin'e bir kere daha dersini vermiş olabilir veya Hamas üzerinden neyse. Bütün bunların hepsini yapmış olabilir. Fakat dünyada e, barışı kaybetti ve gerek son e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki Yahudi katliamı, soykırımı ve gerekse sonraki tezleri ve bölgedeki varlığı itibariyle büyük bir nefret biriktirdi. Özellikle Netanyahu hükümeti, kendi hükümetine ve bundan sonra da dünya kamuoyunun bu e, duygusu değişmeyecek. En azından bizim kendi ömrümüz içerisinde değişmeyecek. Bunları İsrail'in veya sonraki İsrail yönetimlerinin tamir etmek gibi bir derdi olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ama ne tür bir e, motivasyonla işleri toparlamaya çalışırsa çalışsın, en azından biz kendi ömrümüz içerisinde, yani önümüzdeki on yıllar içerisinde bunun toparlanacağına imkan ve ihtimal vermiyorum. Böylelikle bir salı manşetini daha toparlıyoruz. Çarşamba manşet yok. Perşembe yeniden buluşmak umuduyla.